Nasıl ki durgun denizlerde iyi denizciler yetişmezse, insanların da olgunlaşması için fırtınalara ihtiyacı vardır.
Feridecik, sen devam et.
Sert rüzgarlar, kuvvetli dalgalar elbette yıpratır tekneyi. Ama güverte temizlenir. Kiri, pisliği alır götürür fırtına. En bir sevdiğim paragraf, ezbere biliyorum masör.
Devam et o vakit.
O vakit ders uzayacak. İnsanla kader arasındaki ilişki... Nerede kalmıştık? Ne diyordu şair? Hoşça bak zatına. Zübde-i alemsin sen. Yani bu demek oluyor ki... Ya hayır hayır, çıkmak yok.
Feride yüzüğünü geri takınca dimağı açıldı masör.
Yok yok, bir an önce mezun olayım, evleneyim diye çalışkan talebe oldu. <laughs> Aşk olsun.
Tamam Ferideciğim, bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki dersi sana anlattıracağım.
Yıl sonu ortalamama yansıyacak değil mi masör?
Feride, parlovarda ziyaretçin var.
Tamam kızlar, siz de teneffüse çıkabilirsiniz.
Saat kaç? Üç. Gülce'ye yetişmem lazım.
E misafirin?
Azelya.
Canım. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ee, benim biraz acelem var da...
Kamran'la barışmışsınız.
Nereden duydun hemen?
Kuşlar söyledi diyelim. Yaza düğün varmış.
İnşallah.
Nikah şahidin olmak isterim.
Ee, Müjgan ablam olacaktı ama...
Olsun. İkimiz de olalım. Söz, kıskanmayacağım Müjgan ablanı.
<laughs> Yani nasıl olur bilmem ki.
Çok güzel olur. Ne olur kırma beni. Rahmetli kardeşime yapamadığım ablalığı sana yapmak istiyorum. Evlenseydi nikah şahidi ben olacaktım ama biliyorsun ömrü yetmedi.
Bravo abla. At öyle hepsini, kırsın hepsi.
Of! Ben ne yaptığımı biliyor muyum sanki Feride? Annemle babam izin verecekler mi acaba?
Korkma. Ben eminim Aziz eniştem çok sevecek Yusuf'u.
Annem?
Onu da sen ikna edeceksin.
Of!
Abla, sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın hemen, tamam mı?
Bir söyle de hele.
Ee, malum, sen de gelin hanım olacaksın ya yani inşallah Allah'ın izniyle. Vaktinde kıymetli, artık yani öyle hazırlığın falan. Ee,
Ee, ne?
E'si, ben Azelya'ya çok üzülüyorum biliyor musun? Yazık, kardeşi ölmüş.
Zor tabii.
Evet. Ee, bir de onun nikah şahidi olacakmıştı biliyor musun? Çok üzücü. İşte ondan kelle benim nikah şahidim olmak istedi. Ben de hayır diyemedim. Of! Ne yapayım ki ben?